Gaziantep'te gece saatlerinde başlayan sis sabah saatlerinde de etkisini yoğun şekilde sürdürüyor. Etkili olan sis nedeniyle görüş mesafesi yer yer yirmi beş elli metreye kadar düşerken tarihi Gaziantep Kalesi de sisten görünmez oldu. Hava yolu ulaşımı durdu, karayolu ulaşımı kontrollü sağlanıyor. Yoğun sis etkisi altındaki kentte hava ve karayolu ulaşımı da olumsuz etkilendi. Sis nedeniyle araç sürücüleri kontrollü bir şekilde ilerlemeye çalışırken havayolu ulaşımı ise tamamen durdu. Türkiye'nin çeşitli illerinden Gaziantep'e olan uçuşlarla Gaziantep'ten yapılması planlanan uçuşlar sis nedeniyle iptal edildi. Yoğun sis ve yağışın kent genelinde gün boyu etkisini sürdürmesi bekleniyor.